Manavgatlı çocuklardan evden yirmi üç Nisan klibi.
yirmi üç Nisan.
Manavgat Belediyesi Çocuk Korosu'nun sevimli küçükleri seslendirdikleri yirmi üç Nisan Marşı ile gönüllere taht kurdu. Söz ve müziğini Manavgat Belediyesi Çocuk Korosu Şefi Tayfun Yılmaz, kurgusu Serkan Köse tarafından uzaktan ses ve video kayıt yöntemiyle hazırlanan Yüce Armağan yirmi üç Nisan isimli marşı Manavgat Belediyesi Çocuk Korosu'nun yetmiş duyarlı miniği büyük bir coşkuyla seslendirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz yılı için özel olarak hazırlanan marş klibi, Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen'in sosyal medya sayfasında yayınlandıktan sonra yoğun ilgi gördü.
Dünyanın en büyük liderine saygıyla selam olsun Atatürk'üme. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, atamızın verdiği yüce armağan. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, bizlere verilen o en büyük bayram. yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, atamızın verdiği yüce armağan.